Alo, hayırlı pazarlar hocam. Günaydın.
Günaydın hanımefendi, hayırlı sabahlar dilerim, hayırlı pazarlar. Buyurunuz, sizi dinliyoruz. Sizi dinliyoruz.
Sağ olun. Hocam benim size çok önemli bir sorum olacaktı.
Evet.
Benim annem 8 yıl önce eşinden boşandı. Eşinden boşandıktan sonra da dedem ona ev aldı. Fakat bu evi de annemin üzerine yapmadı.
Evet.
Dayımın üzerine yaptı evi. Annem dedem hayattayken o evi çok istedi ondan. Kendi üzerine alınmasını annem çok istedi. Yalnız dedem izin vermedi. Kabul etmedi bu durumu. Dedem vefat etmeden önce de dayıma kızıma sakın evi verme, verirsen hakkımı helal etmem dedi hocam. Hocam bu vasiyetin...
Sakın evlenme mi, evi mi verme mi dedi.
Evet, evi vermeyin dedi. Hakkımı helal etmem dedi.
Evet.
Ölmeden önce. Sizce bu vasiyet doğru mudur hocam?
Yani şöyle, dayınıza o evi vermişse, o ev aldım şey için, anneniz için herhalde orada otursun kalksın filan niyetiyle almış. Anladığım kadarıyla.
Evet, evet,
Mülkiyetini ise dayınıza vermiş.
evet.
Hayattayken vermiş. Vasiyet artık burada söz konusu değil. Önemli olan adamın fiilidir. Fiiliyle de dayınıza vermiş o malı. Diğer dayılarınızın da burada bir hak sahibi olması mümkün değil. Çünkü mal erkeğin, babanızın da, dedenizin daha doğrusu. Dedeniz malı dilediğine vermiş. Keşke annenize vermişseydi veya hayattayken deseydi ki bu dükkanın, bu dairenin yarısını kızıma ver deseydi. Bu durumda dayınız vermek durumunda kalırdı. Vasiyette 3'te 1 vasiyet dinlenir çünkü. Şu anda ev dayınızın üzerinde, annenizin yapabileceği bir şey yok.
Tamam, tamam hocam. Teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ olun.
Hürmetler sunuyorum hanımefendi. Yani tabii dedeniz böyle tercih etmiş. Mal onun, mülk onun, para onun, pul onun. Alırken dayınızı, annenize muhtemelen hanımefendiye demiş ki burada otur mağduriyet döneminde. Ama dayının üzerine yapıyor, tercihini yapıyor. Oğlunu tercih ediyor. Ölürken de zaten bu ortada diyor ki kızıma bir şey vermeyin. Yani bu maldan bir şey verilmez kızına. Çünkü mal dayının. Ama dedenizin başka malları varsa orada anneniz, yani kadın, yani dedenin kızı o mallardan alır. Ona engel olamaz. Vasiyetten ihraç edemez. Vasiyetten ne zaman ihraç eder? Allah göstermesin, bir evlat babasını anasını öldürürse vasiyetini alamaz. Veya dinden çıkarsa din ayrılığı da vasiyeti düşürür. Onun dışında herhangi bir kızgınlıktan dolayı şöyle bunu demiş, bunu demiş, bu vasiyet, bu efendim mirası düşürmez. Mirastan mahrum etmez diye söylemiş olalım.